Evet, şimdi birinci sınıflarımızın yerli malı varmış. Davetli, siz gitmiyorsunuz mu bayanlar?
Gideceğiz hocam.
Tamam. Evet, yerli malını duyan öğretmenler.
Çay alan iniyor.
Değil mi? Bir bakalım bakalım hazırlık nasılmış, değil mi? Siz gitmiyorsunuz mu Betül Hanım?
Gideceğiz hocam.
Tamam. Evet, gidiyoruz birinci sınıflarımız. Kolay gelsin, afiyet olsun. Evet. Oo, bunlara bak. Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasıl gidiyor? Kısır mısır mı yaptınız çocuklar? Otur oturarak ye, ayakta yenir mi? He? Allah Allah. Bunların şapkası ne şapkası? Yerli malı şapkası mı bunlar? Bunlar ne şapkası bunlar? Doğum gününe benziyor. Parti mi veriyorsunuz şimdi? Hocam bunlar yerli, yerli malı partisi mi yapıyor? Şöyle herkesi çekek bana baksınlar ya. Allah Allah. Büyüyünce dersiniz artık. Biz de böyle birinci sınıfta yerli malı haftası yapmıştık dersiniz ya. Sen bir tek pasta mı aldın bundan? Ha, geliyormuş, pardon. Servis geliyor. Evet Emine hocam çok... Emine hocam atanmadan önce herhangi bir yerde çalıştınız mı? Çok profesyonel duruyor bu garsonluk işi.
Öğretmen her şey değil mi hocam?
Ya ne bileyim, atanmadan önce belki garsonluk ne yaptınız?
Öğretmenlik dışında her türlü meslek var.
Bilmiyorum, hocam öğretmen buldum yazmış.
Evet, afiyet olsun. Nasıl, beğendin mi? Adın ne senin? Adını da söyle. Hey. Şurana bulaşmış. Afiyet olsun. Bana bakar mısınız? Buradayım. Çok tadını çıkartarak yiyorlar değil mi? Siz de beğendiniz mi? Siz niye bunlar bayanlar siz niye yemiyorsunuz ya? Şöyle ürünleri de bir çekelim. Allah Allah, baklavaya kadar var. Bu baklava mı?
Tabii hocam.
Ya var ya, bu sınıfın velileri de marifetli herhalde. Pastalar, pastalar da kendileri yapmışlar değil mi hocam? Oo, şu ayıcıklı pasta güzelmiş.
Tabaklarını bitiriyorsun. Tabaklarını bittikten sonra masaya geliyorsun. İstediğini alabilirsin.
Bugün bitiyor mu, devam ediyor mu hocam?
Tamam mı?
Oo.
Allah. Tabak alın ya. Vallahi bize eskiden bir tek şunları getiriyorduk. Yani elma, portakal var. Ama var ya yerli malları bile şey ya. Şuna bak, orijinal orijinal.
Ben koyayım abi.
Necla hocam bugün bitiyor mu yerli malınız? Devam ediyor mu yoksa?
Bitiyor çünkü üç gündür erteliyor erteliyor bugün hani şey oldu.
Ha, tatilden dolayı.
Emine Hoca devam ediyor. İki gün daha şeydi.
İyi, elinize sağlık hocam, güzel olmuş ya. Necla hocam iki hafta... Necla diyorum ya. Selma hocam. İki haftadır kahvaltılık getirmiyorsunuz herhalde yerli malı olduğu için, değil mi?
Ek- ekonomiye çok büyük katkısı oldu Selma Hoca'ya.
Yerli malı sarma.
Yerli malı. İthal mithal değil, değil mi?
Tam yerli.
Hmm.
Güzel çocuğum, sen ne istiyorsun?
Bizim Tufanbeyli'nin yaprakları.
Neyse ben kamerayı kapatayım da bazıları utanıyor yemeye. Kapatıyorum, evet. Çocuklar yerli malı ile ilgili şarkı öğrendiniz mi? Hep soruyorum. Siz de mi? Ne şarkısı öğrendiniz böyle çocuk şarkılarından? Hiçbir şey yok mu? Heyecanlandı bunlar hocam, aman hocam.